Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mart ayında sevgili boğa burçlarını neler bekliyor diye bir tarot açılımı yapacağız. Bakalım tarot kartlarımızın enerjileri bizlere neler gösterecek. Biliyorsunuz bunlar genel açılımlar sevgili arkadaşlar. Detaylı ve bireysel danışmanlık almak isterseniz videonun açıklama kısmında yer alan iletişim adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdi bir süredir gitmesin, bitmesin diye tutunduğunuz, böyle kaybetmekten korktuğunuz bir konu olduğu görülüyor sevgili boğalar. Bu konuyla alakalı yaşadığınız belirsizliklerin ve bu belirsizliklerin üzerinizde yarattığı endişelerin ortadan kalkmaya başladığını göreceksiniz diyor ilk olarak kartlarımız. Yani bir süredir böyle ne olacak diye endişe ettiğiniz, korktuğunuz, ne bileyim hani ya şöyle olursa ya böyle olursa ya kaybedersem gibi endişe duyduğunuz bir konu her neyse, bu ilişkiyle ilgili olabilir, işle ilgili olabilir. Genel açılım olduğu için herkes kendi yaşantısına göre zaten doğru yere oturtacaktır bu söylediklerimi. Bu konuyla alakalı zihninizde yaratılan işte o belirsizlikler, önünüzün belirsiz olduğunu düşündüğünüz, yani nasıl olacağını bilemiyorum, kaybetmek istemiyorum, bitsin istemiyorum, bir tutundum ben bu şeye dediğiniz konu her neyse oradaki belirsizlik ortadan kalkıyor sevgili arkadaşlar. Burada bir takım içe dönme halleri size destek olabilir. Yani bu belirsizliğin ortadan kalkmasına iki şey yardımcı olabilir. İki yönlü yorumlayacağım bu konuda. O yüzden hani her ikisine de açık olalım. Birincisi içinize dönüp, iç dünyanıza dönüp oradaki bir şeyleri görmek size bu noktada yolunuzu aydınlatabilir. İkincisi de aile bireylerinden birisi olabilir sevgili arkadaşlar. Böyle hani ya da aile gibi gördüğünüz hani birisi olabilir. Erkek ya da kadın fark etmez. Burada erkek gibi görünüyor ama eril enerjisi yüksek bir kadın da olabilir. Fakat böyle hani maneviyatı güçlü bir kadın. Maneviyat derken inanç anlamında söylemiyorum. Hani sizi rahatlatabilecek, olaylara daha geniş açıdan bakabilecek, böyle farklı bakış açıları yaratabilecek ama hani böyle manevi anlamda da sizi rahatlatabilme potansiyeli olan birisi. Bu noktada böyle bir kişiden destek alabilirsiniz ya da dediğim gibi bu sizin içsel dünyanızda olabilir sevgili arkadaşlar. Girişim beklediğiniz bir erkek var. Adım beklediğiniz, girişim beklediğiniz. Bu her konuda olabilir. Ne bileyim belki bir işle alakalı bir geri dönüş beklediğiniz bir erkek vardır. Belki ilişkiyle ilgili bir şeyler yapsın dediğiniz bir erkek vardır. Mevcuttaki ilişkiniz ya da Eğer ayrılık varsa aranızda ondan beklediğiniz bir adım, bir girişim bilemiyorum. Burada bu girişimin biraz kesintide kaldığı görülüyor henüz. Fakat önümüzdeki 7 vade içinde Mart ayının işte 7'si, 17'si, 27'si gibi olabilir. O tarihlerde biraz daha hani bu kişiden adımlar gelmeye başlayabilir. Bir takım sizi kazanmak için, durumu düzeltmek için bir takım adımlar, bir takım girişimler gelmeye başladığını şu an göremiyor olsanız bile yedili vadelerde bunu görmeye başlayabilirsiniz diyor kartlarımız sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda zaten sizin de böyle bu çabaya karşı vereceğiniz olumlu bir karşılık olacak. Yani bu havada kalacak bir şey olmayacak, netleşecek. Zaten en başında söylemiştik, belirsiz gibi düşündüğünüz şey kaybetmek üzere olduğunuz, hani bitmesin diye düşündüğünüz, tutunduğunuz şeyle alakalı bir aydınlık var. Burada bir önünüz yolunuz netleşiyor demiştik zaten. Evet, burada para şövalyesi bunun şu an olmuyor gibi hissettiğinizi gösteriyor ama yedili vadelerde dediğim gibi durumun değişmesi her iki tarafın da konu her neyle ilgiliyse durumu düzeltmek, birbirini kazanmak artık neyle ilgiliyse bu konularda çaba gösterdiğini görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, umarım sizler için faydalı bir danışmanlık olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman sevgiler. Hoşça kalın.